Muratcan hazır mısın?
Hazır.
Tamam, kamerayı da hazırlayalım. Tamam. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çalışmamızın adı Turn Turn. Ee, Volkan Demirel yap, yapıyor bu çalışmayı profesyonel kaleci olarak. Volkan Demirel'in Instagram sayfasından da bakabilirsiniz. Evet, ilk başta dönme çalışması. Evet, ilk başta sağa dönüyoruz. Bir dakika arkadaşlar görsün. Evet, şu, şu karşıma geç. Fazla gitme, fazla gitme, gel buraya.
İlk önce ilk önce
Tamam. İlk başta sağ.
Sonra.
Buradan başlıyoruz. Üç, baş. Evet, bu şekilde bırakıyoruz. Atmadan tamam. At böyle. Tamam, dön dön dön, hızlı dön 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 dön. At bir kere sekmesini bekle. Dön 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 dön. Sekmesini bekle. At, bravo. Haydi dön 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 dön. Dön. At seksin bırak. Aferin, haydi dön. Dön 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 dön. At seksin at, bravo. Dön, hızlı ol. Haydi. At. Aferin Murat. Haydi dön. Çok uzaklaştın. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel. Hadi dön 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 dön. Seksin. At. Aferin oğlum. Haydi dön. Dön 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 dön. Haydi at. Bravo. Evet at. Hızlı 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 haydi. Tamam, evet. Hızlı ol. Bravo oğlum. Bravo haydi. Haydi. Tamam, bırakabilirsin. Arkadaşlar e, dengeyi ve e, karın e, gücünü sağlayan kuvvet çalışmasıdır abi şey bir kısmı öyledir yani. Yani izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, şimdi Manuel Neuer'in idman videosunu göstereceğiz bir video.
Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Bir sonraki videomuzda ben ve like atmayı unutmayın.
Bir de abone olmayı. Mal.